Değerli dostlar, herkese yeniden merhaba. Eğer net ve bilgi vererek cevaplanmaması halinde Türkiye açısından korkunç diyebileceğimiz şüphelerin doğmasına neden olan bir soru işareti belirdi. Dikkatli gözlerden kaçmayan ve dikkatli gözlerin takibinde devam eden bazı uçuşların, bir askeri kargo uçuşunun yarattığı izler Middle East Eye diye adlandırılan Orta Doğu'ya dönük en ciddi yayıncılığı yapan yayın kuruluşunun haberinin manşetine şöyle yansıdı. Amerikan kargo uçakları İsrail'e silahları Türkiye üzerinden mi taşıyor? Bu haberin iki e, ortak imzası var. Biri Ankara'dan Ragıp Soylu ve diğeri Danya Akat. Büyük bir olasılıkla İtalya'dan. Şimdi tabii bu önemli bir soru işareti. Türkiye'nin İncirlik üssünü en azından Amerika Birleşik Devletleri'nin P K K P Y D unsurlarıyla kurmuş olduğu ve yıllardır gözümüzün önünde büyüttüğü ittifaka tepki olarak kapatılması gerektiğini söyleyenlerin başında ben geliyorum. Bunu bin defa tekrarladım. Amerikalıların ancak ve ancak Türkiye gibi devletlerden yaptırım gördükleri sürece bir anlam ifade eden sonuçlar alınabileceğini, aksi halde bütün çalışmaların zafiyetle e, damgalanacağını söylemiş bir adamım. Bakın, Ragıp Soylu ve Danya Akat neleri yakalamışlar. Öncelikle üç Kasım iki bin yirmi üç, yani İsrail'in Gazze saldırısının başlamasının devamında, yani çünkü yedi Ekim'de e, Hamas saldırdı, sekiz Ekim itibariyle savaş başladı. Bir Amerikan askeri uçağı tipi C yüz otuz J, uçuş işareti H K Y, yani Hakkari Samsun Yoz, Kastamonu Yozgat yüz otuz, kayıt numarası on dokuz tire elli dokuz otuz iki, yani on dokuz tire beş bin dokuz yüz otuz iki. üç Kasım günü İtalya'daki Aviano Amerikan üssünden havalanıyor ve İncirlik'e iniyor. Daha sonra beş Kasım günü İncirlik'ten havalanıyor ve Kıbrıs'taki Ağrotur İngiliz hava üssüne iniyor.
Gelişmeleri yakından izleyen uzman internet haber kaynağı Declassified U K, yani İngiltere'nin bu tür çalışmalarıyla tanınmış haber kaynağı, bu uçuşu ilk fark eden oluyor. Ve aynı kaynak araştırma yapıyor. Declassified U K araştırma yapıyor. Diyor ki Ağratur İngiliz hava üssüne araştırdık. Bu uçuştan iki ay geriye doğru gittik. Özellikle İsrail Gazze Savaşı'nın başlamasından önce de iki aya gittik. İncirlik Ağratur askeri uçuşu olmadığını gördük. Bu uzun bir zamandan sonra yapılmış ilk İncirlik Kıbrıs'taki Ağratur İngiliz hava üssü uçuşuydu. Şimdi bu tabii dikkat çeken bir durum. Ve esas önemli noktası uçuşun ilk çıkış kaynağı. Yani o C yüz otuz J askeri nakliye uçağı nereden geliyor? Aviano hava üssünden geliyor. Amerika'nın, İtalya'da. Peki orada ne var? Orada otuz birinci Mühimmat filosu var Amerika Birleşik Devletleri'nde. Ne bu? Avrupa ve bağlantısı Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da herhangi bir savaş, herhangi bir çatışma patlak verdiği zaman bu filo, Aviano üssündeki karargahı olan bu filo, savaş malzemesi temini ve hemen ulaştırmasıyla sorumlu. Ve elde edilen bilgilere göre, oradaki uygulama iç tüzüğe göre yaklaşık bir milyar dolar karşılığı silah ve mühimmatın depolandığı bir yer Aviano üssü. Yani Aviano üssünden kalkan o nakliye uçakları esasında otuz Amerikan otuz birinci Mühimmat filosunun malzemelerini taşıyor. Önce İncirlik'e iniyor, oradan Ağratur'a, Kıbrıs'a geçiyor. Zaten daha önceki ifadelerimde, daha önceki videolarımda birinin de linkini veriyorum. Bakın lütfen. Kıbrıs ayakta. Kıbrıs Rum ve Türk tarafının sol kanatları Ağratur ve Dikelya üslerinin, Kıbrıs'taki İngiliz egemen hava üslerinin bilinçli bir takdirle İsrail'e silah sevki için kullanılmasını protesto ediyor ve bu üslerin artık kapatılması gerektiğini savunuyorlar. Şimdi İncirlik'ten kalkan uçak Ağratur'a ne taşıdı? E kaynağı belli. Nereden geldiği belli.
Ayrıca şimdi sıkı durun. Daha farklı bir durum var. on yedi Ocak iki bin yirmi dört. Daha geçen gün. Amerika Birleşik Devletleri askeri kargo uçağı C yüz otuz J H K Y yüz otuz uçuş işaretli. H K Y yüz otuz. Ama kayıt numarası farklı. sıfır sekiz tire sekiz bin altı yüz iki uçuş. Nereden kalkıyor? Almanya'daki Amerikan üssü Ramstein'dan kalkıyor. Nereye iniyor? İtalya'daki Amerikan üssü Aviano'ya iniyor. Aviano'yu anlattım. Burasına kadar silah dolu bir filo. Oradan nereye gidiyor? İncirlik'e iniyor. Ve İncirlik'ten nereye gidiyor? Kıbrıs'ın Ağrotur'una gidiyor. on yedi Ocak. İkinci bir tur. Şimdi tabii gazetecilik gereği herkese sorulmuş. İngiltere Savunma Bakanlığı diyor ki müttefiklerin sürdürdükleri harekatlar hakkında hiçbir bilgi veremeyiz. Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon Sözcüsü Yarbay, Yarbay Garon G. Gar diyor ki söz konusu uçakların kargo listesini açıklayamam. Bir Türk yetkili, adını vermek istemeyen, diyor ki bazı Amerikan uçakları İncirlik'e yakıt ikmali için iniyorlar. Bu nedenle her uçuş hakkında Türkiye'ye bilgi verilmiyor. Ayrıca bu tür uçuşlar NATO kuralları çerçevesinde gerçekleşiyor diyor. Oysa söz konusu uçakların yakıt kapasitesi Aviano'dan havalanıp doğrudan doğruya Kıbrıs Ağrotur üstüne inebilecek bir kapasite. Yani Aviano'dan havalandıktan sonra İncirlik'e yakıt ikmali için inmesi gerekmiyor. Direkt olarak uçabilir. Hatta Ramstein'dan direkt olarak uçabilir. Ama o öyle olmuyor işte. Demek ki İncirlik'te bir öykü dönüyor. Bir öykü var İncirlik'te. Bir kaynak diyor ki söz konusu uçakların ağırlıklı olarak personel taşıması falan filan. Personel de taşısa sonuç itibariyle Haaretz gazetesi, Haaretz gazetesi İsrail. Daha üç ay önce, iki ay önce dedi ki İngiltere'nin Ağrotur Kıbrıs'taki üssünden ortalama günde kırk askeri nakliye uçağı İsrail'e iniyor. Mühimmat ve askeri danışman. Daha fazla yorum yapmak istemiyorum. Sadece bir tek şey söylüyorum. İncirlik'i orada tuttuğunuz sürece bunlar yaşanacak. Olay bu. İşin aslına bakmak lazım. Hoşça kalın.